Merhaba arkadaşlar, ben Açı Anadolu Lisesi Danışman Öğretmeni Zehra Tantaş. Öncelikle hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Ee, iki haftalık bir sürecin içine girdik, farkındayız. Ee, zor bir süreç hepimiz için, ülkemiz için de. O yüzden e, olabildiğince arkadaşlar önlemlerinizi alın. Bu bir tatil değil sizin için, önlem amaçlı bir iki haftalık süreç verildi size. Ee, o yüzden bu süreçte de biz sizin yanınızda olacağız. Ee, öğretmenleriniz ve bizler sizin için iki haftalık süreçte konuların kaldığı yerden devam etmesi için çeşitli videolar çektik. Konularınız aynen kaldığı yerden devam edecek. Konularınız on sekiz Mart Çarşamba günü YouTube kanalında olacak. Eğer kanalımıza abone olursanız direkt size zaten link olarak düşecek. Ee, ben şimdi burada dokuz ve onuncu sınıflarım için küçük bir tüyolar vermek istiyorum. Aynı zamanda da iki haftalık programlarını yaptım. Onları da burada yayınlamak istiyorum. Evet, dokuz sınıf öğrencilerimiz biraz daha heyecanlılar çünkü okula alışmaydı, öğren-, öğretmenlere alışmaydı, arkadaşlara alışmaydı. Birazcık daha e, adaptasyon süreci uzun sürüyor ne yazık ki. Ancak burada hiç korkulacak hiçbir şey yok. Çünkü biz sizin yanınızdayız ve her zaman yanınızda olacağız ki beraber atlatacağız zaten bu süreçleri. E, dokuzuncu sınıf öğrencilerin genelde aklında olan şey, e, işte benim daha önümde üç sene var, ben şimdiden bu kadar sıkı çalışırsam benim ne işime yarayacak diye düşünüyor olabilirsiniz. Çok normal ama eğer siz şu an sıkı bir şekilde çalışmaya başlarsanız ve dokuzda onda herhangi bir eksiğiniz kalmazsa on ikide çok rahat edeceksiniz. Bu da ne-, neden T Y T anlamında çok fazla, e, fayda sağlayacak size. Ee, evet, e, dediğim gibi adaptasyon süreci biraz daha uzun ve zor geçiyor sizin onuncu sınıflara göre. Çünkü onuncu sınıflar biraz daha alışmış oluyorlar zaten sürece ve okuldaki öğretmenlerine, arkadaşlarına. Ama dokuzlarımız, eğer siz dokuzda herhangi bir eksiğiniz kalmazsa onda daha rahat edeceksiniz. O yüzden sizin için, e, küçük küçük tüyolar verdik. Bu süreçte tabii ki sizi yalnız bırakmayacağız. Biz Açı ailesi olarak her zaman sizin yanınızdayız. E, her düzeye uygun program hazırladım. Programlarınız soru çözüm ve test olarak ilerleyecek. Aynı zamanda konu anlatımında yer verdim. İki güne konu anlatımı yer verdim. E, dokuzlarımızın ve onun, onuncu sınıflarımızın yaptığı küçük bir hata var. Sadece soru çözmekle yetiniyorlar. Ama sadece soru çözmekle olmaz. Sadece soru çözmek, konu anlatmakla yeterli değil. Aynı zamanda bol bol kitap okumanız gerekiyor. Ne kadar çok kitap okursanız sizin için soru çözmekte, soruyu anlamakta o kadar kuvvetlendirir ve o kadar fayda sağlar size. O yüzden bol bol kitap okumanız gerekiyor. Programınızı bu şekilde yaptım. Günlük dört derse yer verdim. Matematik, Türkçe, fizik, tarih, pazartesi, birinci hafta, ikinci hafta diye ilerliyor. Haftanın iki gününde mutlaka konu anlatıma yer verdim. Konu anlatımsız olmaz. Asla konu anlatım, konu tekrarlarınızı mutlaka yapmanız gerekiyor. Zaten öğretmenleriniz videoda size yeteri kadar, e, derslerini anlattılar. Bütün konulardan kaldığı yerden devam ettiler. Herhangi bir eksiğiniz kalmayacak iki haftada. Ama eğer çalışmazsanız tabii ki eksikleriniz Üst üste binecek, bilginiz olsun. E, programı da videonun sonunda mutlaka alın. Şimdi gelelim onuncu sınıflara. Artık dokuzuncu sınıflar kadar değilsiniz onuncu sınıflar. Siz biraz daha alıştınız sürece. Öğretmenlerinize, arkadaşlarınıza alıştınız. T Y T'nin bir yılını e, hallettiniz gibi de düşünebilirsiniz aslında. Çünkü neden? onuncu sınıf A Y T'nin müjdesidir. on bir on iki bizim A Y T konularımız olduğu için, dokuz ve on T Y T olduğu için e, dokuzdaki birçok T Y T konunu hallettin olarak düşünüyoruz. Halletmediysen de onuncu sınıfta mutlaka halletmen gerekiyor. O yüzden onuncu sınıflarımız biraz daha T Y T ağırlıklı gidecekler. Tabii ki seneye de bir alan seçimimiz var. O yüzden de kendilerini keşfetme çağı olarak da düşünebilirsiniz. Ee, siz de daha çok bol bol test ağırlıklı gittim. Çünkü T Y T biliyorsunuz e, yoruma dayalıdır. Daha çok hani e, bilgi ağırlıklı değildir, A Y T kadar değildir. O yüzden ne kadar çok kitap okursanız yine siz de dokuzlar gibi o kadar çok size fayda sağlayacaktır. Yapamadığın çok soru olacak onuncu sınıflar. O yüzden panik yapmanın hiç gereği yok. Burada öğretmenleriniz var, bizler varız. Size zaten biz yardımcı olmak için buradayız. Yapamadığın soru çok soru tarzı olacak, çok çeşitli sorular göreceksin. Önemli olan e, hangi soru tarzında sıkıntı yaşadığını belirlemek ve onun üzerine yürümektir. O yüzden onuncu sınıflarımızın konuları da e, programlarını bu şekilde yaptım. Yine günlük dört derse ağırlık verdim. Önemli olan tabii ki ilk başta T Y T'de hangi alanda olursanız olun sayısal ve eşit ağırlık gruplarında da Türkçe matematik çok önemli. Ne kadar çok Türkçe ve matematik netleriniz yüksek olursa e, o kadar çok kasıtlı olarak size puan kazandıracak ve netleriniz de o kadar iyi olacak. O yüzden programı mutlaka alıyorsunuz. İki haftalık program size, e, iki haftanın sonunda herhangi bir şey olursa yine zaten biz sizinle beraber olacağız.